Trabzonspor deplasman öncesi oyuncularını zorlu maça motive etmeye çalışıyor. Antrenmanda oyuncularıyla toplantı yapan Hamzaoğlu, Şampiyonlar Ligi'nde önümüzde beş maç var. İkinci yarı ortaya koyduğumuz oyunu sürdürürsek bu grupta hedefimize ulaşacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Sadece bir maç kaybettik. Şimdi hafta sonu oynayacağımız Trabzonspor maçını düşünüp ona konsantre olmalıyız diye konuştu. Cumartesi günü deplasmanda Trabzonspor'la karşılaşacak sarı kırmızılı ekipte sakatlıkları süren Şecu ve Hamit Altıntop forma giyemeyecek. Mersin İdmanyurdu maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle Selçuk İnan da zorlu maçta oynayamayacak. Cezası biten Lionel Carol'sa Hamza Hamzaoğlu'nun görev vermesi durumunda Trabzonspor önünde sahada olacak. Ekibiyle birlikte Atletico Madrid maçındaki hataları analiz eden Hamzaoğlu, özellikle ilk yarım saatteki etkisiz futbolun nedenlerini ortaya koymaya çalışıyor. Hakan Balta'yı orta sahada oynatması kararı eleştirilen Hamza Hamzaoğlu, göreve geldiğinden bu yana ikinci kez sistem değişikliğine gitti. Hamzaoğlu geçtiğimiz sezon Olimpiyat Stadında oynanan Beşiktaş karşılaşmasına da yine üçlü orta sahayla çıkmıştı. Maçı iki sıfır kazanan Galatasaray'da Hamzaoğlu, Beşiktaş maçında orta üçlüde Melo, Selçuk İnan ve Emre Çolak'a görev vermişti.